Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Yılmaz. Bugün sizlerle Shadow Fight ikiye devam ediyoruz ve her zaman da devam edeceğiz. Burada şimdi kılıçlar kısmına geçelim ve buradan Firavun kılıcı var. Satın almak istiyorum. Yükselt yükselt, tamam. Kırmızı çelik tablayı da satın aldım. Ve yükselttim. Arkadan çok ses geliyorsa özür dilerim. Ya susun diyorum, susmuyorlar. Buradan ağır şurikeni, şuriken midir nedir? Yükselttim. Geçen videoda baktığımız ee, büyüyü de böyle bir yükseltelim. Satın alıp da yükseltelim demek istedim. Tamam. Arkadan çok ses geliyor. Anne, e, anne, anne, anne. Neyse. Anne, başka bir şey değil. Tamam. Buradan Wasp'ın ikinci korumasına bir saldıralım. Korsan Kral iz bırakmadan kayboldu. Wasp başa geçti ve hiç kimse babasının nereye gittiğini sormadı. Sana diyeyim. Bundan bir, bunda bir şeyler var. O kıza ya da sana güvenmiyorum. Dedi ve çok iddialı konuşuyor he. Ya bu satır da satırmış he. Satır. Adını unuttum sandım ama unutmamışım. Unutmamışım. Burnum tıkalı. Tam öksürecekmiş gibi oluyorum da öksürmek de istemiyorum. Aa, bu da kan biçiyor değil mi bu kılıç? Bir bakayım. Evet. Bu da kan biçiyormuş. Emir de Shadow Fight iki oynayacakmış da çekecek mi bilmiyorum. İnşallah çeker. Emir, buradan sana sesleniyorum. Shadow Fight çekersen sevinirim. İzlerim de hatta. Ya hadi ebenin amı. Burada beni patates etti amına koyayım. Koyayım. Ya burada yeni aldığımız büyüyü de deneyemedik ya. Deneyemedik ya. Kapak. Tamam.
Yanlış tarafı seçtin delikanlı. Wasp'ın Wasp'ın seninle işi bittiğinde sen de aynı babası gibi kaybolacaksın. Şuraya yazıyor. Ok. Düello blokesi kaldırıldı. Reklamını da sikim, ananı, ananı da sikim ya. Neyse, buradan videonun da sonuna gelelim. Benden bugünlük bu kadar Shadow Fight videosundan. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve başka Shadow Fight iki videolarında görüşmek üzere. Bye bye.